Birazcık nefes alalım ve Ankara'dan sıradaki haberimiz, gurur verici bir haber var Ankara'dan. TED Ankara Koleji 12. sınıf öğrencisi Ceren Sel, Avrupa Birliği Genç Bilim İnsanları Yarışması'nda biyoloji alanındaki projesiyle ikincilik kazandı. Bağırsak ve beyin arasındaki ilişkinin beyin tümörleri üzerindeki etkisine dair matematiksel model geliştirdi Ceren Sel. Türk milletinin göğsünü kabarttı.
Of enteric glia derived interferon gamma on glioblastoma progression.
Benim modelimde de ben daha önce incelenmemiş bir ilişki inceledim. Beyin tümörleri özelinde buna dair çok fazla bilinmeyen vardı. Buna dair bir araştırma sorusu oluşturmak da bu alana yeni bir perspektif kazandırmamı sağladı. Bağırsağımızdaki enterik sinir sisteminin bir parçası olan enterik gliaların interferon gamma sitokin salgısını glioblastoma beyin tümörüne nasıl bir etkisi olacak bu soruydu.
Ceren'le çok keyifli bir süreç yaşadık. Böyle hevesli öğrencilerin bir öğretmenin hayatına denk gelmesi bence mesleki açıdan müthiş bir tatmin.
TED Ankara Koleji öğrencisi Ceren Sel katıldığı yarışmada Avrupa ikincisi oldu.
Yaklaşık 1,5 yıl önce bu öncelikle TÜBİTAK sürecim başladı. Öncelikle uzun bir danışmanlarla görüşme süreciyle bu sürece başladım. Yoğun saatler çalışma gerektirdi tabii ki de. Ama bilime olan sevgim ve bu alana bir ürün ortaya koyma şevkiyle birlikte başarabildiğimi düşünüyorum.
Ceren, TÜBİTAK'ın Mayıs ayında düzenlediği yarışmada birinci olmuştu. Orada sağladığı başarıyla beraber Avrupa Birliği Genç Bilim İnsanları yarışmasına katılmaya hak kazandı.
Öncelikle neden matematiksel model? Bundan biraz bahsedeyim. Günümüzde çokça kullanılan bir yöntem aslında matematiksel modellemeler. Bu modellemelerin amacı biyolojik sistemlerdeki ilişkileri çözmek veya daha iyi anlamamızı veya aslında hedef yolakları bulmamızı sağlamak. Modellemelerle biz hastalıklara daha kolay çözümler bulabiliyoruz.
Türkiye'ye büyük bir gurur yaşatan Ceren, motivasyonunun Atatürk ve bilim sevgisi olduğunu anlattı.
Kendimi tatmin edecek o projeyi yapmak istedim. Yani gördüğümde evet Ceren iyi ki bunu yapmışsın demek istedim. Zaman yetişmeseydi de ödül almasaydım da bu benim için bir sıkıntı değildi. Bu alanda kendimi geliştirmek istiyordum ve aynı zamanda bu yol ve bu proje sayesinde de ileride ne yapmak istediğimi keşfetmiş oldum. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü örnek alıyorum tabii ki, onun değerlerini ve aynı zamanda onun yolunda ilerleyen Aziz Sancar'a çok örnek alıyorum. Onlar benim en baş rol modellerim diyebilirim.
Ceren, iyi ki varsınız gerçekten. Sizler bizim geleceğimizsiniz.